Ayşen Gruda kimdir? Türk sineması ve tiyatrosunun "Domates Güzeli" lakaplı oyuncusu Ayşen Gruda, otuz Kasım bin dokuz yüz kırk beş tarihinde Erman ailesinin ortanca kızı olarak İstanbul, Yeşilköy'de Osmanlı zamanında karargah olarak kullanılan bir köşkte doğdu. Babası kara tren makinistiydi. Komedi yeteneği, çocuk yaşta Yeşilköy'deki evlerinde Ermeni komşularının taklidini yaparken ailesi tarafından keşfedildi. Lise ikiye giderken babası vefat etti. Geçim sıkıntısı yüzünden okulu bırakıp çalışmaya başladı. Kardeşi Ayben Erman ve ablası Ayten Erman da kendisi gibi oyuncu olacaktı. Televizyon için yaptığı skeçlerden birinde canlandırdığı "Domates Güzeli Nahide Şerbet" karakterinden sonra lakabı "Domates Güzeli" olarak kaldı. Ayşen Gruda, Tevfik Bilge'nin Turne Tiyatrosu'nda profesyonel oyunculuğa başladı. İlk rolü bin dokuz yüz altmış